Önce bir Yücel Özdemir'e dönelim. Evrensel Gazetesi Avrupa temsilcisi Yücel, Yücel Özdemir merhaba, yayınımıza hoş geldin.
Merhaba, merhabalar, hoş bulduk.
Ee, Selahattin Sorun bıraktığı yerden güncel boyutuyla devam edelim. Şimdi savaş sekizinci gününde artık bir hesaplaşma, son hesaplaşma. Ee, tabii önümüzdeki günlerde ne olur ne olmaz bunu şimdiden kestirmek e, çok zor. E, ama sonuçta sürekli değişen ve yürüyen bir e, süreçten e, söz ediyoruz. Endişe şu, e, bu bölgesel bir savaşa dönüşür mü? Ya da Cenevre'de hali hazırda bir e, e, diplomasi masası kurulmuş. Buradan bir sonuç çıkar mı? Çevirebilirler mi? E, bu büyük savaşın önüne geçirebilirler mi? E, dünya işin doğrusu neresinde duruyor, duruyor? Ya da inişi çıkışı uzun vadeli bir e, savaş mı göreceğiz? Yorumun ne olur?
Ee, son söylediğim daha güçlü bir e, ihtimal. Yani biraz uzun vadeye yayılmış. Hemen e, bugün yarın biteceğini kimse beklemiyor zaten bu savaşın ve önemlisi de uzaktan bir savaşa tanık oluyoruz. Savaşın yani iki komşu ülke değil, aralarında bin iki yüz, bin üç yüz, bin dört yüz kilometre olan iki ülke savaşıyor ve en yüksek teknolojiler kullanıyor ve e, hava savunma sistemleri kullanılıyor, füzeler kullanılıyor. Sonuçta eğer İsrail karadan bir güç temin edemezse bu kadar bombalamasının da e, sonuç getirmeyeceği de aşağı yukarı belli. Şimdi e, sürecin seyrinde asıl belirleyici aktörün Amerika olduğunu söylememiz lazım. Birçok teorisyen, analist ya İsrail bölgede kontrol edilemez bir güç ve bu kontrol edilemez bir güç şu anda aslında Amerika'yı da neredeyse mahkum etmiş ve Amerika onun peşinde gidiyor. Gerçek bence öyle değil. Gerçek şu, e, e, Batı ve tabii ki başta Amerika İsrail eliyle bölgeyi kendi çıkarlarına göre dizayn ediyor. İsrail burada vurucu güç, tabii ki çıkarları arasında bir birleşme var, bir uzlaşma var, bir aynılaşma olduğu için İsrail burada canla başla e, hareket ediyor. Sonuçta Orta Doğu yeniden dizayn edilecekse bunun asıl belirleyici aktörlerinin e, Batı'da emperyalist devletler, işte geçen hafta e, hafta başında şeyde bir araya gelen, Kanada'da bir araya gelen G yedi ülkeleri. Şimdi e, e, bu Avrupa Birliği ülkeleriyle İran arasındaki görüşmede, Dışişleri Bakanları düzeyindeki görüşmeden bir son, sonuç çıkar mı? Şu anda çok zayıf. Yani bunun bir nedeni şu: Avrupa Birliği ülkeleri e, şu anda İsrail'i, e, şey, İran'ı istediği şartları da kabul edecek durumda değiller zaten. Yani İran kendi eski çizgisinden taviz verip ondan sonra Avrupa Birliği ile bir müzakere sürecini sürdürür mü? Amerika'yı dışlayarak bir müzakere süreci sürdürür mü? Bu çok mümkün değil. E, Amerika'nın
Cenevre'deki diplomasi, Cenevre'deki diplomasi masası Amerika'dan ne kadar bağımsız?
tabii zaten Amerika haberimiz var diyor.
Amerika bundan bilgimiz var ama sonuçta eğer e, bir anlaşma olacaksa bu Amerika'nın e, onayladığı bir anlaşma olacak ve Amerika'nın masada olduğu. Şu anki evreye bakarsak bu bütün bu vuruşların sonucunda İran'ı güçten düşürüp masaya zayıf getirme e, hareketi.
Hali hazırda pozisyon o değil mi?
Eğer masaya masaya zayıf gelmiş bir
Hali hazırdaki pozisyon biraz öyle değil mi e, Yücel?
efendim
Yani şu anda e, İran'ın pozisyonu eli zayıf değil mi?
bize göre zayıflamış ama İran kendisi daha bunu kabul etmiyor. Yani kendisi Batı ve e, Amerika tarafından dayatılan şartları kabul edecek pozisyonda değil, etmez de. Bu şartlar ne? Zaten G yedi zirvesinde anlaşmaya vardılar. G yedinin İsrail ve İran konusundaki metnini okuduğumuzda orada çok önemli maddeler var. İran nükleer silahlara sahip olmayacak, net bir şekilde ifade ediliyor. İran Orta Doğu'daki terörün kaynağıdır ve bu terörün kaynağı olmaktan e, son verecek. O diğer ülkelere, o demin bahsettiğiniz işte değişik ülkelerdeki Şii eksenindeki güçleri destekleme sürecinden vazgeçecek. İran açıkçası bölgesinde eski İran olmayacak, Batı'nın şartlarını kabul edilmiş etmiş bir İran olacak. Şimdi savaşın bu aşamasında bunu kabul eder mi? Biraz zor görünüyor bence. Ama savaş ilerlerse, şartlar ağırlaşırsa belli ölçülerde en azından tavizler vererek süreci erteleme sürecine şeyine girebilir. Durumuna bir girebilir İran. Yani bir uzlaşma varıp bir erteleme sürecine girebilir. Aksi takdirde savaşın sonunda büyük yıkımı gördüğünde e, bunu yapmak zorunda. Ama şu anki eğilimler ve duruma baktığımızda İran'ın askeri olarak zor durumda olduğu aşağı yukarı görünüyor. E, büyük şeyde içeride e, Mossad'ın, İsrail'in ve Amerika'nın tabii ki büyük istihbarat gücü olduğu ve bu istihbarat gücüyle hedeflerin vurulduğunu görüyoruz. Yani bu açıdan baktığımızda eli zayıf ama sahip olduğu önemli silahlar da var. Bu önemli silahları bir koz, koz olarak kullanıyor bence. Bu Batı'yla pazarlığında masaya güçlü bir şekilde gelmenin hesabını yapıyor bence İran'da. Yani kendi şartlarını dayatan, sonuçta saldırıya uğrayan bir ülke pozisyonunda ve e, İsrail'in e, bölgedeki çıkarlarını e, geriletecek bir strateji izleyecektir bence İran. Bu nedenle uzun süre, çünkü tarihsel background'a baktığımızda demin Selahattin Sero anlatıyor. Sıradan bir ülke değil İran. Yani hem geçmişteki imparatorluklar hem tarihi olarak bölgede önemli bir aktör olması, hem de Şiilerin bütün liderliğini almış ama aynı zamanda bütün İslam dünyasının da liderliğine oynayan bir ülke. Bölgesinde bir aktörün kısa bir süre içerisinde Taviz, çok önemli tavizler vererek Batı karşısında geri adım atması içerideki çöküşü de hızlandırabilir. Bu nedenle içerideki güçler bu süreci uzatmanın derdindeler. Mümkün olduğu kadar az bir zayiatle bu süreci e, geçirmeye çalışacaklar. Ama demin sen de söyledin, e, Amerika'nın e, elindeki kozlar, baskı, Trump'ın e, ne yapacağı belli olmayan pozisyondaki izlemesi, sürekli e, tehdit e, etmesi Amerika ve İsrail elinde İran'la ilgili çok fazla bilginin olduğunu da gösteriyor. E, bu bilgilerin bir kısmını kullanıp daha fazla güçten düşürerek ve mümkün, tabii ki en tercih edilen seçenek e, mevcut rejimin yıkılması, yerine Batı'yla uyumlu halde bir rejimin kurulması.
Yücel
Bu en hızlı ama bu kadar hızlı olur mu bilemeyiz. Bakın Suriye daha e, tarihsel background'u bu kadar güçlü olmayan Suriye'de bile bu aşama on iki yılda, bu aşama on iki yılda gelindi. Yani e, iki bin on üçte başlayan süreç sekiz Kasım iki bin yirmi dörde baktığımızda uzun bir sürecin e, sonunda Suriye şu andaki, şu anki pozisyona geldi ve şu anki pozisyonda zayıflamış bir Suriye rejimi. Önümüzdeki dönemde de eğer İran'da belki Suriye modeli, belki Lübnan, Libya modeli, belki Lübnan modeli, merkezi otoritenin zayıf, yerellerde parçalanmış bölgeler üzerinden yönetilen ve Batı'yla bir daha bu denli e, e, başa baş gelmeyecek, Batı'nın bütün ya, te, e, baskılarına ve tehditlerine bu denli boyun eğmeyecek bir İran istiyorlar. Bu çünkü kırk altı yıllık bir süreç az değil aslında bakarsanız. kırk altı yıldır İran'ın pazarı, enerji hatları, sahip olduğu kaynakların büyük kısmı Batı'nın, Batı'lı emperyalist tekellerin, devletlerin kontrolü dışında ve İran'da bir oyuncu olarak bu Batı'nın Batı'nın karşısındaki emperyalist devletlerle ittifak halinde Rusya'yla ve Çin'le pazarlarını onlara açmış ve onlar belli bir avantaj sağlıyorlar. Şimdi bu İran'ın e, İran'da bir rejim değişikliği ister olsun, ister merkezi yönetim çökelim, isterse bir nasıl olursa bir değişim aynı zamanda İran'ın müttefiklerinin de yenilgisi anlamına gelecektir. Nasıl Suriye'de yenil, yenilen sadece Esad rejimi değil, aynı zamanda aynı zamanda Rusya'da oldu çünkü.
ne yapacak peki? Burada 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 Yücel Özdemir, burada Rusya, Çin ne yapacak? Şu ana kadar gördüğümüz diplomatik destek veriyor. Açıklamalar yapmakla yetiniyor. Ee, görünen henüz askeri bir destek verilmiş değil. Tamam, giderek Moskova'nın veya Pekin'in dili sertleşiyor ama askeri olarak e, henüz e, İran'a bir destek verdikleri söz konusu değil. Sadece şöyle bir iddia var medyaya yansıyan, uluslararası medyaya yansıyan, Pekin'den kargo uçaklarının Tahran'a indiği yönünde bir takım bilgiler var ama çok teyitli bilgiler de e, değil e, işin doğrusu. Bu iki ülke ne yapacak?
Rusya'nın zorlukları var, öyle diyelim. Ee, Ukrayna Savaşı üçüncü yılını geride bıraktı ve hala bitmiş bir savaş değil. Nasıl da e, hangi aşamaya doğru gideceği de belli değil ki Amerikalılar kısa sürede bitirme sürecini sözünü vermişlerdi ya da bu konuda diplomatik girişimler yaptılar ama olmadı. Şu anda askıda bir süreç var. Ee, Rusya Ukrayna ile uğraşırken bir de İran'da aktif bir şekilde İsrail ve Amerika'ya karşı ve Batı'ya karşı bir savaşın doğrudan parçası olur mu? Bugünkü koşullarda çok zor görünüyor. E Çin ise sürekli çatışmayı erteleyen bir pozisyonda dikkat ederseniz. Güç biriktirme, nihayetinde bu savaşın e, Batı'yla e, Doğu arasında, öyle diyelim, Rusya ve Çin'le arasındaki savaşın nihai hedefinin Çin olduğunu hepimiz biliyoruz. Şu anda aslında hani bir taraftan İran kolları ve bacakları Orta Doğu'da çekilip bir alanda daraltılırken, bu darbeyi vururken İran'a, ama aynı zamanda e, İran'ın kendisinde kontrol edilmesi durumda Çin'e de vurulmuş bir darbe olarak görülebilir, görmemiz gerekiyor. Onlar da bu süreci mümkün olduğu kadar az zararla atma, atlatmaya çalışırlar ama bence Çin de şu anda konjonktür gereği e, kendi askeri gücünü aktif olarak İran'la birlikte bir savaşa sürüklemez.
Peki, çok teşekkürler.
Yani koşullar, koşullar çünkü o konuda, o durumda değil şu anda.
Yücel Özdemir, çok teşekkürler. İyi akşamlar diliyorum. Sağ ol.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.